Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Ati. Bugün sizlere Twitch'te iştirak programına kayıt olmayı göstereceğim. Bildiğiniz üzere Twitch üzerinden para kazanabilmemiz için yerine getirmemiz gereken bazı koşullar var. Bunlar elli takipçiye ulaşmak, sekiz saat yayın yapmak, yedi ayrı gün yayın yapmak ve ortalama üç izleyiciye ulaşmak. Bu koşulları yerine getiren herkes Twitch iştirak programına kayıt olabilir. Şimdi size Twitch iştirak programına nasıl kayıt olmanız gerektiğini göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu koşulları yerine getirdiğimizde yayıncı panelinden başarılara girdiğimiz zaman iştirak olmaya giden yol tamamlandı olarak görünecek. Yani böyle gözükecek. İştirak olmaya giden yola tıklıyoruz. Burada tebrikler, iştirak statüsü için uygunsunuz yazacak. Ve iştirak kayıt prosedürünü başlayın diyecek. Buradan başlaya tıklıyoruz. Şimdi bize iştirak seçimi diye bir sekme geldi. Buraya tıklıyoruz. İştirak seçimi. İlk önce ödeme kaydıyla başlayacağız. Şimdi burada doldurmamız istenilen boşlukları dolduracağız. Dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Tamamıyla İngilizce alfabe kullanmalıyız. Yani şöyle örnek vermek gerekirse ad kısmına ben Atalay yazıyorum. İkinci ad isteğe bağlı. Yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Yoksa zaten yazmaya gerek yok. Soyad. Benim soyadım Eşba. Yani Ş var. Ama İngilizce alfabe kullanmamız gerektiği için ben bunu Esbah olarak yazacağım. Yani Ş harfini, mesela I harfini, Ö harfini kullanmıyoruz. Eğer adınızda veya soyadınızda bu harfler varsa kullanmayın, sıkıntı çıkabilir. İsim soy ismi yazdıktan sonra doğum tarihimizi giriyoruz. E-postamızı da girelim. Yasal şirket adı diyor. Biz bir şirket değiliz, o yüzden burayı boş bırakacağız. Şimdi adres bölümüne geldik. İlk önce ülkemizi seçelim. Şimdi gördüğünüz üzere burada açık adres ve açık adres iki olmak üzere iki farklı boşluk var. Açık adrese sadece mahallemizi ve sokak numaramızı yazacağız. Arkadaşlar burada da e, Türkçe harf kullanmamaya dikkat edin. Zaten kullandığınız anda direkt uyarı verecek. Şöyle göstereyim. Yalnızca İngilizce alfabesinden harfler kullanmamız gerekiyor. Şimdi açık adres kısmına mahallemizi ve sokak numaramızı yazdık. Açık adres iki kısmına da binamızın adını, bina numarasını, kat ve daireyi de yazdığımıza göre il ve ilçeye geçebiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, ilimizi yazıyoruz. Boşluk bırakıp slash koyuyoruz. Sonra tekrardan boşluk bırakıp ilçemizi yazıyoruz. Gördüğünüz üzere ilimizi yazdık, boşluk bırakıp slash koyduk. Sonra tekrar boşluk bırakıp ilçemizi yazdık. Ee, eyalet ve il kısmına bir şey yazmanıza gerek yok. Posta kodunu kesinlikle doldurun arkadaşlar. Posta kodunu da e, Google'da yaşadığınız şehri aratarak bulabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse ben Denizli'de yaşıyorum. Denizli posta kodu yazdığımda burada yirmi bin olarak çıkıyor.
Buraya yirmi bin yazıyorum. Eğer buradaki kısımları eksiksiz doldurduysak sonraki bölüme geçebiliriz. Devam ediyoruz. Şimdi burada Twitch iştirak sözleşmesi çıktı. Aşağı inip kabul ete tıklıyoruz. Şimdi vergi mülakatlarına geldik. Telif ücreti vergisi mülakatını başlatı tıklıyoruz. Bu sayfaya erişim için hesabınızı doğrulamanız üzere tekrar kimlik doğrulaması yapmanız gerekir diyor. Hesabı doğrulama diyoruz. Ee, burada sorabilir, sormayabilir. Eğer sorduysa şifremizi girip doğrula diyoruz. Şimdi vergi mülakatlarına geldik. İlk önce telif ücreti vergisi mülakatını başlat diyoruz. Burada bilgi referansı geliyor. Ee, bilgilerinizi kontrol edin burada. Ee, eğer eksik varsa veya yanlış bir şey varsa baştan başlaya tıklayacaksınız. Eğer her şey doğruysa telif ücreti vergisi mülakatı formunu aç'a tıklıyoruz. Şimdi Tax Information Interview geldi. Şimdi bunları dolduracağız. Ee, burada individual seçiyoruz. Bireysel. Biz bireysel olduğumuz için. Ee, bize Amerika vatandaşı olup olmadığımızı soruyor. Ee, No'yu işaretliyoruz. Burada da başka bir şirket veya başka bir kişi adına mı ödeme alacağımızı soruyor. Burayı da hayır işaretliyoruz. Ee, yine tekrardan bilgilerimiz çıkıyor. Burada full name e, ismimiz yazıyor. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Türkiye'deyseniz Türkiye. E, bu bu arada e, Türkiye'de yaşayanlar için geçerli. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, zaten Amerika vatandaşıysanız burada yes seçmeniz gerekiyor. E, burada adresimizi kontrol ediyoruz. Bu tikin seçili olmasına dikkat edin. Bu seçenekte Amerika dışı bir vergi numaram var seçeneği seçili. Bunu kaldırıyoruz buradaki tiki. Tiki kaldırdıktan sonra burada bize e, burada neden vergi numarası sağlanmadığına dair bir soru soruyor bize. Bulunduğum ülke vergi kimlik numarası vermiyor seçeneğini işaretliyoruz. Aslında veriyor ama şimdi biz e, Twitch'ten çok yüksek paralar kazanmadığımız için şimdilik bu seçeneği işaretliyoruz. İleride tekrar güncelleyebiliriz. Devama tıklıyoruz. Şimdi devam et dedikten sonra karşımıza çıkan bölümde kaydol ve gönder bölümü geldi. Burada bir tık kabul ediyoruz. Elektronik imza sağladığımıza dair bir bölümü bu. Bunu kabul ediyoruz. Yani zaten tikli oluyor. Aşağı iniyoruz. Buradaki bölümü okumanızı öneririm. Burada da bu tiki işaretliyoruz. Sonrasında imza olarak ismimizin tamamını yazıyoruz. Yine İngilizce alfabe kullanmaya dikkat edin. Yani burada zaten tarih bunu sizin yaptığınız gün olarak algılayacak. Burada tarihi değiştirmenize gerek yok. Şimdi e, kaydet ve ön izleye tıklıyoruz. Save and Preview. Burada bilgilerimizi kontrol ediyoruz.
Bu gelen bölmede aşağı doğru iniyoruz. Formu göndere tıklıyoruz. Burada doğrulandı diyor. Exit interview diyoruz. Yani görüşmeden çık diyoruz. Şimdi burada gördüğünüz üzere telif ücreti vergisi mülakatı tamamlandı olarak görünüyor. Şimdi de hizmet vergisi mülakatına tıklıyoruz. Burada yine tekrardan bilgilerimiz görünüyor. Bilgilerimizde bir yanlış varsa baştan başla diyerek düzeltebiliriz. Hizmet vergisi mülakat formunu aça tıklıyoruz. Tekrardan bireysel yani individual, Amerika vatandaşı kısmına hayır. Yine bu zaten işaretlediğimiz kısımda, buna da hayır diyoruz. Ülkemizi tekrardan seçiyoruz. Yine burada aynı şeyleri uyguluyoruz. Az önce yaptığımız şekilde. Şimdi burada yeni bir bölüm geliyor karşımıza. Location diyor, yani konum. Ee, bu bölümde ise ilk seçeneğe tıklıyoruz. Gerçekleştiren hizmetlerin konumunu soruyor burada. Biz Amerika dışında olduğumuz için ilk seçeneğe tıklayacağız. Yani outside the U S. Sonrasında tekrardan aşağı iniyoruz. Yine aynı bölüm geliyor karşımıza. İşaretleyip yine imza olarak tam ismimizi yazıyoruz. Ve kaydet ve ön izleye tıklıyoruz. Yine buradan tekrar bilgileri görüyoruz. Aşağı inip formu göndere tıklıyoruz. Onaylandı bilgisi gelecek. Görüşmeden çıka tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere bu da tamamlandı. Hizmet vergisi bilgileriniz başarılı bir şekilde doğrulandı diye onay aldık. Şimdi devam ete tıklıyoruz. Şimdi en sevdiğimiz bölüme geldik. <laughs> Zor kısımları atlattık. Geride e, güzel şeyler kaldı. Ödeme kurulumu. Ödeme yöntemimizi belirleyine tıklıyoruz. Burada tekrardan individual yani bireyseli seçiyoruz. Burada doldurmamız gereken telefon numaramız var. Telefon numaramızı giriyoruz. Yine ilk bunlar doldurmamıza gerek olmayan şeyler. Bunları zaten daha öncesinde doldurmuştuk. Burada tekrardan doğum tarihinizi girmeniz gerekiyor. Doğum tarihinizi girdikten sonra doğduğunuz ülkeyi seçiyoruz şimdi de. Ülkemizi de seçtikten sonra Next'e tıklıyoruz. Burada adres onaylanmadı diye bir uyarı geldi. Adresimize onayla ve devam ete tıklıyoruz. E, bu seçenek size çıkmayabilir. Eğer çıktıysa Confirm and Continue seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi burada ödeme metodunu seçeceğiz. Yani diğerlerini bilmiyorum. Burada en mantıklı olanı, benim de size tavsiyem e, Local Bank Transfer'ı seçmek. Buradaki seçenekleri zaten değiştiremiyoruz. Burada National I D Number, yani bu sizin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız. Buraya T C'mizi yazıyoruz. E, buraya da bankamızın ismini yazıyoruz. Tekrardan dikkat edin İngilizce alfabe olmasına. Bankamızı yazdıktan sonra Swift kodu geliyor. Bu kodu bankanızın ismini Google'a yazarak öğrenebilirsiniz. Mesela benim bankam Halkbank. Aramaya Halkbank Swift kodu yazınca burada gördüğünüz üzere çıkıyor. Bunu kopyalıyorum. Sizin bankanız hangi bankaysa onun Swift kodunu kopyalayacaksınız. Şimdi I B A N'ımızı dolduracağız. I B A N'ımızı doldurduktan sonra Next'e tıklayacağız. Next'e tıkladıktan sonra karşımıza ödeme yöntemi değerlendiriliyor diye bir bölüm çıkıyor. Bu işlem birkaç dakika sürer diyor. Bekliyoruz. Değerlendirme bittikten sonra tamamlandı olarak değişecek. Şimdi de kimlik doğrulama bölümüne geçiyoruz. Nüfus cüzdanı, pasaport veya sürücü belgesi gibi devlet tarafından verilmiş kimliğinizi web kamerası veya telefon ile çekilmiş resmi, web kamerası veya telefon ile çekilmiş bir selfie isteniyor burada bizden. Doğrulamayı başlata tıklıyoruz. Burada gelen kısımda aşağı inip kutucuğu işaretliyoruz. Doğrulamayı başlata tıklıyoruz. Kimliğiniz hangi ülkeden diye soruyor bize. Burada Türkiye'yi seçiyoruz. Hangi belgeyi kullanacaksak onu seçiyoruz. Şimdi kimliğinizin ön yüzünün net bir şekilde fotoğrafını çekin diyor. Eğer bilgisayardan yapıyorsanız bir web kameranızın olması gerekiyor. Eğer web kameranız yoksa telefondan yapabilirsiniz bu işlemleri. Şimdi belgemizin fotoğrafını çekebilmek için kameraya tıklıyoruz. Eğer bilgisayardan yapmayacaksanız başka bir cihazda devam edene tıklamanız gerekiyor. Şimdi fotoğraflarımızı yükleyip geri gelelim. Tebrikler, başardınız. Kimliğinizi doğruladığınız için teşekkürler diyor. Bunu kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere ödeme yöntemi tamamlanmış. Bittiye tıklıyoruz. Artık kanalımıza abone olunabiliyor ve bit gönderilebiliyor. Eğer videom size yardımcı olduysa ve videomu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Twitch yayınlarıma da gelebilirsiniz. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri e, Twitch'te yayın açıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.